Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan şu anda DEM heyetini kabul ediyor. Peki görüşmede hangi başlıklar masada, ne konuşuluyor, kimler gitti görüşmeye? Bir detaylarına bakalım şimdi. Ee, şimdi karşımda e, Ozan Ulaş Caymaz var. Ozan, görüşmenin gündeminde ne var? Daha önceki iki komis- iki ziyarette olan isimler mi? Kimler gitti Beştepe'ye? Detayları senden dinliyoruz.
Kübra Par, terörsüz Türkiye sürecinde bugün önemli bir toplantı daha gerçekleşecek. P K K'nın Türkiye'den çekilmesinin ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan DEM heyetini Beştepe'de kabul edecek ve yedi aylık süreçte bu üçüncü toplantı olacak. DEM Parti heyetinde Pervin Buldan Van Milletvekili ve Mithat Sancar Şanlıurfa Milletvekilinde olması bekleniyor ve Cumhurbaşkanı Erdoğan DEM Parti heyetiyle elbette terörsüz Türkiye sürecinde bundan sonraki yol haritasının belirlenmesi için önemli bir toplantı gerçekleştirecek. Özellikle P K K'nın çekilmesinin ardından bundan sonra hukuki ve siyasi atılabilecek adımların değerlendirilmesi bekleniyor bu toplantıda. E, gerek Milli İstihbarat Teşkilatı raporları, gerek saraydan gelen son bilgiler, elbette Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında atılan adımlar ki bugün e, Türkiye Büyük Millet Meclisi Komisyonu da bir araya geldi. Uzun bir toplantı oldu. E, tüm bu çıktıları aslında bir arada değerlendirmek ve bu toplantıda da ele alınmak üzere bir araya gelinmesi bekleniyor bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kabulünde. Aynı zamanda bundan sonraki sürecin gerek e, bölgedeki çalışmalar, AK Parti yaz ayları boyunca sahadaydı. Terörsüz Türkiye sürecinde sahadan vatandaşların geri dönüşleri not edildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a raporlandı. Aynı zamanda güvenlik birimlerinin de raporları var. DEM Parti heyetinin de elbette gerek sahadan gerek İmralı heyetinin görüşleriyle birlikte terörsüz Türkiye sürecinin bundan sonraki ilerleyişi açısından eline alınacak konu başlıklarını bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan'la paylaşması bekleniyor. Üçüncü toplantı olması ve aynı zamanda e, P K K'nın çekilmesinin ardından gerçekleşiyor olması açısından önemli. Toplantı az sonra başlayacak ve bu görüşmeye ilişkinde e, yine birkaç kare fotoğrafın paylaşılması bekleniyor. Ancak toplantı tamamlandıktan sonra e, bir basın açıklaması yapılması şu an için öngörülmüyor Kübra Par. Ancak önümüzdeki dakikalarda özellikle toplantı başladıktan sonra elbette bir gelişme olursa aktarmayı sürdüreceğiz.
Peki, çok teşekkürler Ozan aktardıkların için.